Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta futbol oyunu oynayacağız. Hatta açılsın. Bir dakika. Evet, tamam. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz hemen. Hemen girelim. Ömer Noob. Orta saha. Kale istedim oğlum. Oğlum 5-1 yenilmek mi? Aa, 10 numara olduk arkadaşlar. Arkadaşlar, kaleci benim, siz rahat olun. Anglers benim kaleci. Ama of. Ne alaka? Şöyle dik dik mi? Anam, zaman kaybettim arkadaşlar. Ben şuraya geçeyim. Ben de kutluyorum. Ben de kutluyorum. You are goal. Oğlum bu ne? Kale reset falan. Kodes, kode. Sita system. MVP 1 mi? Gol o. O kadar da olamaz yani. Ayşo Speed. Onun speed vardı şurada. Dur. Gidelim. Kale. Tamam, yine arkadaşlar ben de kale oldum. Yine ben kale oldum. Ama santrafor olmak istiyorum. Arkadaşlar bu arada siz benimle Roblox arkadaş olmak istiyorsanız UNCAYON X Y yazarsanız, X Y büyük X büyük Y yazarsanız çıkar. Biz hangi takımımız? Milan. Üf abi. Biraz iyi goldü ama. KG reset. Oğlum hepiniz ki kale reset diyorsunuz. Oğlum vur artık.
Sanki gerçek maçtalar gibi hissediyor herkes ya. Aha da gol geldi. Oh. KG reset basacağım ama. Ronaldo. Tamam, kale resettir. Hı. Hı. Oğlum geldi. Bana bıraksanız olmaz mıydı? Ben kaleydim. Çünkü. Oğlum. Daha Vinicius Junior yazmış arkasına. 2-1 yeniliyoruz bakın. Yanamam yanamam bilsen. Yanamam. Şöyle vuralım. Aa, geliyor gol. Yedik. Abi. Helal olsun lan. Ah, ayaksız bomboş. Bak bu kale bomboş. Atamadı. Kale bomboş geldi mi atamaz. Size aptallar. Harbi diyorum yani. Hocam. Ama atlıyorum. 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 KG, KG, herkes KG. Kale.
Oğlum ben neden atlamıyorum? Ben kötüyüm işte. Rufuner. Regt Leon. KG KG herkes KG. Yeter. Prime Ronaldo zamanı. Abi atlamıyor ki, atlamıyor. Atlamıyor, atlamıyor. Bana bak. Bro top sal. Bro KG. Ben Türk'üm. Helal lan. Bu maçı alalım. Ama almamız biraz zor olur. Welcome match. Welcome to the match. Maç bitti artık hocam. Prime. Anam. Son dakika gol yemezsiniz. Abo abi. Arkadaşlar bir dakika. Tamamdır. Abi. Kısa çekelim yani. Left left herkes left, tamam anladık. Bir daha girelim. Allah'ım inşallah kadın erkekler amin. Daha çok erkekler giriyor. İddia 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 iddia. Bak iddia. Oğlum iddia. Ay senin ben Roblox'una da başlıyorum arkadaşlar, özür dilerim. Donma olduğu için öyle yaptım. Çünkü bir tuvalet.
Hadi iddia ha. Çık. Kız yok değil mi? Yok, Allah'tan yok. Kızlar çünkü bayağı aptal olur. Hocam atladım. Oo! Level 51 mi? Suudi Arabistanlı bir de. Röveşata atmış. Abi yok artık yani. Yok artık. Demiyorsunuz. Öyle bir şey yok. 51 değildir yani. 40'lara çıkır. 40'tır yani. Yani çüş dedim. O kadar da olamaz. Of hocam öldürdü adam beni. Abi. Abicim. Abicim yine rövaşata attı. Bak yine rövaşata attı. Yine rövaşata attı. Ha. Rövaşata çok güzel atıyor ama. Yasin. Yaşin. Yaşin. Lev Yaşin'miş o. Kaleye geçelim. Tamam. Oğlum zaten kalede çok kötü oldum. Şöyle izleyelim. Oğlum zaten kalede maç yapamadım bile. Hemen reset çekelim. Hedefim 17 tane kaydet. Hadi kanka. Siz buraya çıkabildiniz mi? Paris azizleri. Üf, Ronaldo mu oldum ben be? Hocam ben Ronaldo mu oldum? Bir de kaleye ihtiyacımız var. Donnarumma gibi olsun. Kale Donnarumma gibi olsun. Yes. Sol kanat boş beyler. Oğlum onu değil, kaleye geçsen kendi yerine. Bak oyun. Evet.
Dortmund'da yenileceğiz yine şimdi. O adam öldürdü beni. Bak ses çıkıyor çünkü. Hadi be. Hadi be. Uf. Daha kaleci. Pas pas, önündeyim. Önündeyim diyorum. Önündeyim. Önündeyim. Bana da versen ben de gidebilirim. Önündeyim. Pas pas. Oğlum kale. Senin kaleye gitmen gerekmiyor mu? Oğlum bana versene ya. Şuna bak. Level 16 bir de. 3 level daha atsam onun leveline geleceğim. Of vur artık be. Ayaksız. Pas pas board board pas. Oğlum pas. Hiç pasla oynamazsanız vuramazsınız. Hani böyle rövaşata golleri gibi denemeyin hiç. Öyle hiç denemeyin. Of hocam. Pas pas pas. Oğlum bak. Hep ileriye veriyorsun. Bana niye vermiyorsun? Bana bak. Bana versene. Marika di Galatasaray. Şok şok şok. Marika. Bizim kale de hiç gol yemedi zaten diyeceğim. Oğlum. Kale. Kale. Aptal mısın? Aptal kale. Aptal kale. Aptal kale. Oğlum gol atamadınız mı?
Of. Sıkıldım böyle şeylerden. Hay senin kalene. Bak abi. Abicim level 51 bu. 51. Level 51. Siz ne diyorsunuz? Ver pas. Oğlum bana pas versene diyorsun. Sen vermiyorum. Kale. Aptal kale. Bana bak kale. Herkes K G diyor. K G K. Hı. Sıkıldım sahteler oğlum vurun. Of of. Al rovaşata yine. Abi rovaşata yine işte. Bana bak kale ya. Abi yine rovaşata attık ha. Bana bak sende de bir ballık var. Kalede de var öyle. Hocam aman aman. Kalede biraz mı? Rovaşata attı ikisi. Ben kaleye geçtim artık. Kale. Bak yine aynı yerden. Atacak artık aynı. Abi bütün golleri o attı. Bana bak lan. Şimdi sana bir vurayım şöyle. Ayarlıcısın. Oğlum bu Arap bir de. Ben Türk'üm, o Arap. Arapça küfür yazmış. Anam. Abi ne yapayım ama. Oradan da atmazsın yani. A, F, G, D, S, D. 7 S, D mi ne? Araplar. Oğlum hiç mi Türk yok? Araplar istemiyorum. Kanki adama kaysana.
Abi. Abi. 6-2 yenildik işte. Hemen reset çekelim. Tamam. Of, 14'lük olmuşuz. Kardeşim. Hadi başlayalım. Çıkalım hemen. Kız yok Allah'tan. Kırmızı Milan doluymuş. Uf, eğer. Abi tam ben gelirken. Niye gol yemezsiniz? Şurada kupanın önünde durayım da. Şöyle saygısızlık yap. Heh. Kupayı ben kalırım. Happy birthday, Christmas, Christmas. What is on your mind? Christmas, Christmas. Oğlum herkes ölüyor, ben de öldüm. Kadın var. Onu istemiyorum. Erkek. Ben. Diyeyim, Türk olan var mı? Ben. Ben. Of, hemen santrofonu kaptım be. Welcome to back. Ben hiç vermeyeceğim.
Welcome back to another glorious Sunday here at Culver Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears. Last season, these two teams were on fire and have continued their excellent form.
Hı. Beyler pas. Paslı oynayın. Ben de size vereceğim. Yemeyelim. Dikkat.
Pas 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 pas. Kendim vuruyor da. Hadi be. Hadi oğlum be. Abicim. Level 10'den 6 Mustafa mı ne? İki golü de ben attım arkadaşlar. Oğlum bu biraz aptal. Benim karakter. Kay kay. Heh. Kale ver. Kale. Kale al. Oğlum kale. Heh. Birazcık da kaleye pas verin. Abicim bomboş kaleye attı işte adam. Yine ikinci golü. Tamam olur. Olabilir. Olabilir. Oğlum bu da mal mal kendi kale gol atıyor işte amına. He? Oh. Hocam ama vurmuştum, bu haksızlık.
Of hocam, ben nasıl bunları teker teker geçiyorum. Bak yine atacak. Aynı golü yine atacak. Ben atarsam o da atıyor zaten. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O aboneler ve like'lar benim için çok önemli. Bakın zaten 40 aboneye çok az kaldık. Lütfen siz de abone oluyorsunuzdur yani. Sizin için uğraşıyorum. Abi bas bas abicim bas. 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 Pas pas. Oğlum pas diyor. Pas. Pas ne demek? Ha. Abi. Level 31 mi? Neymar dansını yapıyor. Bak bak bak. Şovlara bak. Sanki Neymar sana. Of. Oğlum sen kadın olarak kimsin lan? Sen benden gol atacak kimsin? Hadi oradan. Abicim 3 gol de ben attım. Sizin yüzünüzden yenildik. Sizin defansta hiç kimse yok. Ops. Kaleci almışsın. Üzgünüm, pas veremedim. Bu kim lan? Heh, sen kimsin? Selena. Sen kimsin? Selena. Abi. Abicim ben almıştım ama orayı. Evet arkadaşlar, videomu...